A S D E P personeli alımında mülakat olmayacak. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık yaptığı son açıklamada bakanlık bünyesine iki bin dört yüz otuz bir personel alımı yapılacağına yer verildi.
K P S S puanı
ile mülakatsız yapılacak alımda en fazla kadronun A S D E P kadrosuna verileceği öğrenildi. Bakan Derya Yanık yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Bakanlığımız taşra sosyal hizmet kuruluşlarına, meslek ve destek personeli alımına çıkıyoruz, iki bin dört yüz otuz bir personel alımı yapacağız. Aile sosyal destek personeli, avukat, büro personeli, sosyal çalışmacı, psikolog, çocuk gelişimcisi, fizyoterapist, diyetisyen, hemşire, sağlık personeli, öğretmen gibi yine yurt yönetim personeli, tekniker, teknisyen ve koruma güvenlik görevlisi gibi personeller aramıza katılacaklar. Duyurusunu bakanlık sitemizden ve hesaplarımızdan ayrıca detaylarıyla yapacağız. iki bin dört yüz otuz bir arkadaşımız için Cumhurbaşkanlığı Kariyer Kapısı üzerinden önümüzdeki haftalarda duyuru ve tercih alımları olacak. Sadece K P S S puanına göre. Sayın Cumhurbaşkanımız seçim beyannamesi konuşmasında açıkladı biliyorsunuz. Artık mülakatlara son.
Dolayısıyla K P S S puanına
göre adaylarımızı, inşallah meslek personelimizi aramızda görmüş olacağız. Bu müjdeyi de buradan duyurmuş olayım. A S D E P alımı M Ü L A K A T S I Z olacak. Söz konusu alım kapsamında en fazla kadronun aile sosyal destek personeli kadrosuna verilmesi bekleniyor. A S D E P personel alımı ilanı yayınlandığında finans yedi nokta com'da olacak.
İlan yayınlandığında
haberdar olmak için uygulamamızı indirin. Android için büyüktür tıklayın. iOS için büyüktür tıklayın.
Huawei için büyüktür
tıklayın. finans yedi nokta com Ankara.